İlk yarı 2-0'lık üstünlüğümüz de bitti. Umarım maçtan önce birilerini karıştırmaya çalışanlar, milli takımı karıştırmaya çalışanlar cevabını çok güzel almıştır. Ben ne dedim? Kerem Aktürkoğlu gol atsa, Yunus gol atsa birbirlerine sarılmayacaklar mı dedim. Kerem golü attığı gibi gitti, Yunus sarıldı, öptü kafasından falan. Bu boş işleri bırakın kardeşim. Bu milli takımı bölemeyeceksiniz. Çok güzel bir milli takımımız var. Maça muazzam başladık. İlk 10 dakika çok çok iyi başladık. Hemen önde preste bozduk zaten duran toptan da gelen golle birlikte ki orada da Mert'ten özür dilemek <laughs> istiyorum. Çünkü duran toptan atabilecek oyuncularımız var dedik. Abdülkerim var, Merih var dedik. Öndeki üçlüden, dörtlüden hatta bir gol atabilir dedik. Bir tek Mert'e söylememişiz. Duran topta gol atabilecek oyuncu olarak. Mert de çok güzel bir kafa golüyle golü attı ki Mert'le ilgili yayında maçtan önce bir arkadaşımız demişti ki eğer ki Mert'in puanı Kvara'dan yüksek olursa benden şu kadar üyelik demişti. Ne kadar demişti hatırlamıyorum ama Mert Müldür şu anda bir gol bir asistle birlikte sahanın en çok zaten doğrudan gole katkı veren oyuncusu. Asist yazmadı. Başka uygulamalarda baktım, oralarda da asist yazmadı. Ancak unutmayın ki Mert'e Kerem'in pasında, Kerem'in golünde daha doğrusu Mert rakibi bozuyor, topu kapıyor ve direkt yani Kerem'e o veriyor. Belki rakip oyuncuya değmiştir, ondan emin değilim. Ancak bence bir gol bir asistle oynuyor. Eren şu ana kadar bence sahanın açık ara en iyisi. İnanılmaz bir mücadele ediyor. Bütün arkaya koşuları hepsini gitti, deparıyla attı ve hepsini aldı. Ama Eren bu kadar iyi oynarken neden Eren'in sağlığı hakkında doktor kesildi spikerler, onu anlamış değilim. Onu maç sonu konuşuruz. Çok kötü bir anlatım izlediğimizi düşünüyorum. Arda iyi oynuyor. Bir iki yerde çok böyle basit. Arda ile Kerem bazı yerlerde böyle çok basit. Hani arkadaşını görmeden topukla şey yapıyorlar falan. Onun haricinde iyi oynuyorlar. Kanatlarımız çalışmıyor ama. Kanatlarımız çalışmıyor. Bir tek Yunus'la Kenan çalışmıyor takımda bence. İsmail müthiş oynuyor. Hakan harika oynuyor. Stoperlerimiz gayet iyi oynuyor. Beklerimiz müthiş oynuyor. Uğurcan hatasız oynuyor. Ancak iki kanadımız da bence çalışmıyor. Hem Kenan hem de Yunus hiç verimli olamadı. Bir tek Kenan'ın Kakabadze'ye çalım atıp da sarı kart kazandırdığı bir pozisyon var. Onun haricinde Yunus'un Lochoshvili'nin üstüne gitmemiz lazım demiştik Yunus'la ilgili. Hani bu tercih Yunus'un ağır olan savunmaya karşı çalım atması gerekiyor demiştik. Bir tane karşı karşıya gidebileceği pozisyon vardı. Goglichidze'ydi sanıyorum. <clears throat> Omuz koydu. Yunus geri sekti zaten. Hani karşı karşıya kalabileceği pozisyonda. Onun haricinde Lochoshvili'nin üzerine hiç gidemedi. Hep pas verdi, hep pas verdi. Orayı kullanamadık bence. Daha da fazlasını yapabilmemiz gerekiyor. Bence şu anda kazanan bir 11 olduğu için ilk 11'i bozmayacaktır. Dakika 60'a kadar bu 11'i koruyacaktır. Bir 15 dakika daha enerjinizi verin diyecektir. Özellikle Kenan'a. Yunus'la sonrasında İrfan'ın ve Oğuz'un ya da Barış'ın girebileceğini ben tahmin ediyorum ilk değişiklikler olarak. Sonrasında İsmail'in çıkacağını tahmin ediyorum. İsmail de çok yüksek enerjiyle oynuyor ve İsmail'in sarı kartı da olduğu için o riski de almamak lazım ve İsmail'in çıkmasıyla Salih ya da Kaan'ın oyuna gireceğini tahmin ediyorum. Sol bekte Eren'in sakatlık durumuna göre şu ansa şu an çıksın abi. Çok iyi oynuyor ama hiç risk etmememiz gerekiyor. Çünkü bence Eren'in özellikle hani bu maçta da görüyorsunuz savunma yönü acayip iyi. Ve Eren'i özellikle İspanya maçında mutlaka kullanmamız gerekiyor. En ufak bir riski varsa şu anda çıkar hocam. Ferdi de iyiyse Ferdi oynasın. Yoksa gerekirse Mert'i sola at, sağda oynasın, Zeki sağda oynasın. Onu da kabulüm ama ki zaten Ferdi'yi ısınmaya gönderdi. Bence Eren'i kutlamamız ve saklamamız lazım. Yani İspanya maçı için acayip önemli bir oyuncu olacak. Hemen süper chatlere de bakıyorum arkadaşlar. Sizin yorumlarınızla üzerinden gidiyor olacağım.
<coughs> Turkatır centilmence demiş. Ne için centilmence dedim bilmiyorum ama Ebu Bekir de 20 tane üyelik göndermiş. Sorularınız varsa Süper Chat'ten desteğinizle sorularınızı birlikte bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz de bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Notlarım da var tabii ki. Özellikle yayınla ilgili şey muhabbeti vardı. <laughs> Hani işte yine tek kamera olacak. Kamera açısı kötü ama o stadyumla ilgili şeylerin kenarlarda beyaz olması falan filan muhabbeti konuşuluyordu. Orada bir sıkıntı yok çünkü Dünya Kupası elemeleri olduğu için direkt FIFA'nın sponsorlarını koymuşlar. O yüzden illegal bahis reklamı falan filan onlarla uğraşılmıyor. O anlamda da sevindim. Çünkü o şekilde izlemek istemiyordum deplasman maçlarını. Onun haricinde bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum bir şey var mı diye. Nano Eray <laughs> gelmiş. Teşekkürler desteğin için. 69 lira göndermiş. Abdullah Azer 11 lira göndermiş. İsim yok 11 lira göndermiş. Arkadaşlar sorularınızı atarsanız sevinirim. Sorularınız üzerinden de gideceğiz. Daha ikinci dakikada <clears throat> pres yapacağımızı gösterdik. Öndeki dörtlü hareketliyi çok iyi bir şekilde kullanmamız gerekiyordu zaten. Bu hareketli ve kısa boylu oyuncular şeklinde konuşmuştuk. Bu arada Kenan'ın unutuluyor ama boyu 1.87. Hareketli ve biraz kamburunu çıkarak oynuyor falan diye hani unutuluyor. Boyu uzun Kenan'ın aslında ama niyeyse hani spikerde başka uzun oyuncumuz yok gibi söyledi, bilmiyorum. Ön tarafta baskımız sayesinde Mamardashvili'nin hatasıyla golü bulduk aslında. Hemen burada İsmail'in önemini gördük. İsmail baskıya katıldı. Aldı topu, çöktü, aldı. Ondan sonra Arda ikinci dakika daha Kerem'i kaçırdı. Bence birazcık hızlı bir pas attı. Kerem de kontrol edemeyince Mamardashvili'de kaldı. Bu daha birinci dakikada, yani ikinci dakikada baskımız sonucunda. Devamında korner kazandık ve Mert Müldür, yani gerçekten adam Gürcistan'ı seviyor. Ekstra bir şeyi var Gürcistan'a, bence ilgisi var. <laughs> Gürcistan'a gel tak diye kafayı koydu. Kornerde çok önemli bir detay var. Ortayı açan isim Arda mıydı? Arda'ydı sanırım. Asisti olması lazım Arda'nın, öyle hatırlıyorum. Aynen. Ortayı açan Arda. Burada şöyle bir şey yaptık. Ben demiştim ki maçtan önce Hakan şu taraftaki kornerleri daha iyi açıyor demiştim. Ancak ikisi birlikte gitti. İkisi birlikte gittiği için de bunu Aykut Kocaman çok fazla kullanıyordu hatırlarsınız. Caner'le bir kişi daha gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunun sebebi abi savunmayı hani dışarıdan kavisli mi gelecek, içeriden kavisli mi gidecek, onu nasıl hani savunacaklarını bilemiyor rakip takım. Bu yüzden bunu çok güzel şekilde kullandık. İkisi de zaten sihirli ayaklar. Hatta maçtan önce Arda kullansın duran topları diyen bir arkadaşım da vardı. Onu da tebrik ediyorum. Arda'nın ortasıyla çok güzel bir şekilde açtı ve tam da hani şeyin kafasına zaten Mert ve Merih yan yanaydı sanıyorum. İkisinden biri kesin atacaktı yani. Öyle bir orta açtı ve o şekilde golü bulmayı başardık. Bir dakika, yanlış chat'e girdim. <laughs> Spikerler 3 dakikada 10 kere falan dedi demiş Torkatır. Ona dikkat etmedim. Beni daha çok zorlayan şeyler vardı. Ömer <clears throat> Aydoğan Koçaraşvili'yi bence tutmamız lazım. İyi pas atıyor. Maçtan önce söylemiştim. Adamların tek pasörü savunmadan çıkışta Koçaraşvili. <coughs> Hatta şöyle yapıyorlar. Loçoşvili, Kaşiya, Gogliçidis'e üçlü yapar demiştim ama şu anda Loçoşvili'yi de ileri ittiriyor birazcık.
Kakabadze'yi de zaten ittiriyor ve Koçoraşvili 3. stoper gibi gelip defanstan pas çıkaran kişi oluyor. Ya da dörtlü dururlarken direkt Koçoraşvili'ye ulaşmaya çalışıyorlar. O yüzden de özellikle bu oyuncuyu kapamamamız gerektiğinden bahsetmiştim. Ama bazen presten kolay çıkabildiklerini gördük. Ya da o özellikle Ömer Üründül'ün de söylediği gibi önde güzel basıyoruz ama şuraya geldikten sonra burayı direkt kaybediyoruz ve adamların zaten olayı buraya geldikten sonra hemen gitmek. Yani hemen kaleye gitmek istiyorlar. O yüzden buradaki o hemenliği kırmamız gerekiyor. Orada birazcık daha ikinci blokta daha dikkatli durmamız gerekiyor. Burada biz de enerji koymaya çalışıyoruz. Biz de mücadele etmeye çalışıyoruz. O yüzden sarı kart görüyoruz. Özellikle Kvara çok fazla Mert'in arkasına gitmeye çalışıyor ve Yunus'un burada savunma desteğini arttırması lazım. Eğer Yunus bu savunma desteğini arttırmayacaksa orada mesela bir Barış Alper tercihi daha mantıklı olabilir. Demin İrfan dedim ama Barış'ı alırsın, sonra Kenan'ı çıkarıp İrfan'ı alırsın atıyorum ya da Oğuz'u alırsın, kanatları değiştirirsin. Onda sıkıntı olmaz ama şu an burada mesela Barış'ı Kvara'yı durdurma açısından ekstra bir oyuncu olarak koymak hiç mantıksız değil. Çünkü adamların sadece bir planı var. Sadece Kvara'ya gidip Kvara üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hatta maçın başında da şeyi söylemiştim, maçtan önce daha doğrusu. Şöyle de olabilir demiştim. Kvara çift santrafor gibi ya da 10 numara gibi olabilir. Çünkü Paris Saint-Germain'de merkezde de oynamaya başladı. Artık o işini iyice geliştirdi demiştim. Davitashvili de daha çok sol kanat diye konuşmuştuk. Ve tam olarak böyle başladılar maçı aslında. Bu şekilde işlemediğini gördüler. Çünkü merkezde de eksiliyorlar. Kvara ile Mikautadze savunma yapmıyor çünkü. Merkezde de eksiliyorlar. O yüzden döndü buraya geçti. Kvara sola geçti. Ve hücum da yapamıyorlardı. Merkezde biz orayı kapatıyorduk çünkü İsmail ile Hakan'da. Şimdi Kvara buraya gitti. Hatta <clears throat> İsmail'in sarı kart görmesinin sebebi de zaten Mert ve Yunus'un Kvara'yı tutamaması. Hatta İsmail faul yaptı, sarı kart gördü. Sonra Yunus da Mert'e tepki gösterdi. Yani sizin yüzünüzden sarı kart gördüm dercesine. Çünkü burada Kvara'yı iyi bir şekilde karşılayamadık. Onu da söylemiş olayım. Kalbimizle destekliyoruz milli takımı. Başarılar demiş Sebastian Kettle. Mert iyi de savunmada da iyi mi sence demiş Nova. Evet, birkaç tane başarılı müdahalesi var. Hatta yan toplarda boşa düştüğümüz pozisyonlar var. Bir tane topuyla kesti. Bir tane birebirde de iyiydi ama işte Kvara'ya karşı birazcık sıkıntı yaşıyor. Kvara'ya karşı bu arada bütün dünya üzerindeki bütün bekler sıkıntı yaşar. Bunda bir sıkıntı yok zaten. O yüzden de burada Yunus'un ya da önünde oynayacak kanat oyuncusunun desteği çok önemli. Hakan'a hayran kaldım, inanılmaz iyi, seviliyorsun abi demiş film ayrıcı. Bunu Hakan'ın olduğu ve olmadığı maçlarda çok konuşmuştuk. Hazırlık maçlarında yoktu Hakan, hatırlıyorsunuz, sakatlığı nedeniyle Haziran'da. Ve çok fark ettiğinden o zaman da bahsetmiştim. Hakan olduğu zaman takım nasıl dizileceğini, nereye oynaması gerektiğini çok daha iyi anlıyor. Ve şey var mesela 25 civarı falan bunlar gelmeye başladı. Hatta baskı metreden hatırlayalım, tam dakikayı bulmaya çalışalım. <clears throat> Şu civarlar tam evet 25 civarı. 25 civarı adamların baskısı artmaya başladı. Üst üste duran toplar kazandılar. Kvara sol tarafı kullanıyor falan bir şeyler yaptılar. Bir yerde tam da Ömür Üründül de aynı şeyi söyledi. Teknik kapasitemiz yüksek, birazcık topu almamız lazım dedi. Aldık topu. Çünkü Arda falan işte mesela Kerem, Arda böyle daha genç ve ileri gitmek isteyen oyuncular olduğu için onlar sürekli alalım kaptıralım gidelim şeklinde. Hakan topu aldı, durdurdu, topa bastı. Bir sakin olun <laughs> arkadaşlar dedi. Yan pas yan pas, sonra çözdük o işi. Bunu yapmamız gerekiyor. Yani 90 dakika baskılı full tempolu oynayamayız. Adamlar o tempoya çıktığı zaman bizim akıllı bir şekilde o tempoyu düşürmemiz Hakan önderliğinde çok önemliydi.
<clears throat> 3 dakikada yaklaşık 10 kere centilmence demişler. Ha şey muhabbeti. <laughs> Onun da demişlerdir. Kerem neden topuk deniyor? Neden topu ileri tutamıyor? Hem Kerem hem Arda. Demin de söylediğim gibi ikisi de gereksiz yerlere topuk deneme. Arda mesela topun üzerinden atladı. Gereksiz Montella çıldırdı kenarda falan. Birazcık daha hani tamam daha iyi takımız, daha gösterişli takımız ama birazcık da sakin olmak lazım. Orada rakibi ezeceğiz diye yani psikolojik üstünlük koyacağız diye de çok da fazla şeye gerek yok. Tabii ki topuk yapmak, topun üstüne atlamak bazen çok büyük avantaj getirir ama orta alanda onu yaptığın zaman kaybedince rakibin en sevdiği şey oluyor. Geçişe geçiyorlar ve bu sefer İsmail'ler, Hakanlar ve beklerimiz geri koşmak durumunda kalıyor. İsim yok akıllı futbolcu olarak aramıza katılmış, teşekkür ederiz. <clears throat> Tabugu demiş ki Yunus Mert'e yardım etmiyor, Oğuz ya da Barış girmeli. Az önce benim söylediğim şey. Neden İsmail'in oynadığını anlamışızdır umarım demiş. Batuhan da aynı şekilde. Yani 11'den aslında daha doğrusu 11'deki özellikle hani Orkun niye oynamıyor şeyine tepkisine bir cevap olduğunu düşünüyorum. Açıkçası çok şaşkınım o konuda Beşiktaşlı arkadaşlarımızın gösterdiği tepkiler konusunda. Tekrardan söyleyeyim. Bence güzel bir takımız ve şu oyuncuların artık hangi takımlı olduğunu, oyuncuların transferi sonrasında nasıl bir şekilde etkileneceği işini artık ne olur bırakalım. Bu takım oynuyor arkadaşlar. Bu takım dünya şey seviyesinde, hani Premier Lig'de oynayabilecek oyunculardan kurulu bir takım. Hepsi gerçekten iyi oyuncular. O yüzden de hepsine sahip çıkalım. Enes Nino demiş ki Montella kısa boylu takım için her şeyi düşünmüş demiş. Aynen öyle. Kendisi de öyle seviyor. İsmail'in sarı kartı sıkıntı. O yüzden ben bir 15 dakika oynatıp sonra çıkaracağını düşünüyorum. <clears throat> Abi neden Arda yerine Kerem'i Yunus'u bırakmıyor kornerde? Arda Kerem'le Yunus'a mı bıraksın korner kullanmak için? Bunu mu demek istiyorsun Burak? Hakan ve Arda varken onlar mı kullansın? Orkun'la da oynar. Orkun da girecek bence ikinci yarı. Chat çok hızlı demiş Winox. İyi bence şu an. Yusuf Sarı milli takımda dehşet iş yapar demiş daha. Abi Yusuf Sarı Başakşehir'de oynamıyor şu an bildiğim kadarıyla ve çok da bilmiyorum. Arda 2-3 duran top attı, 2 gol attırdı. Yani evet çok doğru hani. <laughs> Duran topu Arda kullansın bir zahmet değil mi? Draft Edit demiş ki 2000 kişiyiz. Bir like atalım. Çok haklı bir isyan. Çok haklı bir isyan. Hemen alalım arkadaşlar. 2000 kişiyiz. Hemen beğeni alalım. Bir 500 yapalım. 500 yapalım. 280'deyiz şu an. 500 olsun hemen. <clears throat> Gürcistan başta fiziksellerdi. Neyse ki sarı yediler. Hakem izin verdi biraz. Evet başta iki takım da fizikseldi. Bizim daha böyle gereksiz hareketlerimiz oldu. Bir şey muhabbeti var. Orada sarı verilmesi ve topun bizde olması gerekiyordu. Arda'nın karşı karşıya gittiği pozisyonda Gogliçitseydi sanıyorum. Ya da Koşaraşvili miydi? Koçaraşvili'ydi galiba. Koşarken durarak faul yapıyor aslında ama onu vermedi. Hakem orada da sertliğe izin verdi. Bence bir o faul olabilirdi. <clears throat> Oradan da tehlikeli bir duran top kazanabilirdik. Onun dışında ben hakem yönetiminde bir şey bulmuyorum. Zırt pırt hakemi eleştirmenin, yok işte orada offside'ı verdi de o yüzden de vermedi de o yüzden Eren sakatlandı falan. Bu boş işleri geçelim arkadaşlar. Futbolun kuralı neyse hakem ona göre oynatıyor. Bu yüzden de kızamayız yani hakeme. Ben gayet iyi buluyorum hakemi. Fethullah Aydın 1 euro göndermiş. Teşekkür ederim. <clears throat> Atakan Karazor'u geri alırlarmış. Şu kadroda çok gerek olduğunu düşünmüyorum Atakan'a ama belki olabilir. Takdir anlarını Gürcistan'dan yana kullandı demiş film ayracı. Ben iki tarafa da şey yaptığını düşünüyorum. Oynatmaya çalıştığını düşünüyorum. Grup ikinciliği olayını şu anda anlatmamın hiçbir manası yok. Morse şu an 2 dakikamız var sadece. Maç sonu konuşuruz. Maç sonu tekrardan sorarsan. Evet, spiker konuşmayacağım daha sonra. Maç sonu konuşuruz. Hakeme sadece itiraza çok sert çıkması kötü bence demiş Fox Empire. Sadece itirazdan sarı kart vermedi ama galiba. Sadece faullere sarı kart verdi. Hakem gayet adil diyen var. Hakemin hiçbir suçu yok diyen var. Yani spiker gazına gelerek şey yapmayın abi. Birilerini düşman ilan etmeye çalışmayın. Bu sosyal medyada Kerem'le Yunus'u kapıştırmaya çalışan gerizekalılardan bir farkımız kalmaz o zaman. Birazcık oyuna odaklanalım. Saha içini konuşmaya çalışalım. Şu an hakemlik bir şey yok zaten. Kazanıyoruz da. Gereksiz yerlerden düşman elde etmeye çalışıp şey yapmaya gerek yok. Yani gerilmeye gerek yok. Can Uzun niye kadroda yok? Bunu maç önünde 100 kere sordunuz. 100. kere cevaplıyorum. Hala cevabını bilmediğimiz bir şey sonuçta. Bu hocaya sorulması gereken bir şey. Nedenini bilmiyorum. Bence de kadroda olmalıydı. Hakem söylediyse haklıdır. İsmail Kartal <laughs> diyen var. Kenan oyuna neden giremedi? Ya açıkçası kanatları biz de çok fazla kullanmaya çalışmıyoruz. Bilmiyorum o işi. <clears throat> Başka. Ülke puanı Caner anlatıyor. Açın izleyin demişsin. Ben de ikincilik muhabbetini anlattım abi daha önce kanalda. <laughs> Nasıl gideriz diye bir şey vardı. Kenan ve Kerem'in yerini değiştirmek mantıklı değil mi? Kenan sırtı dönük top alabilir. Kanat yerine santrfor oynayabilir. Katılmıyorum. Kerem santrforda hep daha iyi oynadı. Kenan'ı ben santrforda oynadığımız maçlarda beğenmedim Engo. Sırtı dönük daha iyi oynayabilir. O konuya katılırım. Ama genel santrfor meziyetleri ve doğru yere koşu anlamında Kerem savunma arkasında daha iyi koşu atıyor ve verkaçları da daha iyi yaptığını düşünüyorum. Yani sırtı dönük oynamasına gerek yok bizim oynadığımız oyunda. Çünkü direkt oynuyoruz zaten. Başka başka Yunus etkisiz gibi. Başka. Peki Kenan daha içe gelse çok daha iyi olmaz mı? Evet. Zaten kanatları işte çok kullanmıyoruz. Buraları birazcık yaklaşmamız lazım. Maçtan önce de konuşmuştuk. İkisi de içe kat ederek oynamayı seven oyuncular ve bunu kullanmamız lazım. Ama bence Kenan'ı çıkarmaya gerek yok şu an. Çünkü şöyle Kakabadze şey yaptığı için, sarı kart gördüğü için Kenan'ın birazcık daha onun üstüne gitmesi lazım. Yani bizim zaten driblingle çalım anlamında en öndeki oyuncularımızdan biri Kenan olduğu için Kakabadze'yi birazcık daha zorlaması gerektiğini düşünüyorum. Başlıyor başlıyor diyenler var. Bir değişiklik var mı arkadaşlar? Ben de biraz geriden geliyor çünkü. Değişiklik var mı? Yok diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi bence ikinci yarıda Kerem, Kenan, Yunus ve işte orta sahadan Hakan'la İsmail çıkabilir. Orta sahayı güçlendireceğimiz durumlar olabilir. Eren'in sakatlığı nüksederse Ferdi girebilir. Onun haricinde kanatlar mutlaka değişecektir ilerleyen dakikalarda. Umarım hepsi başarılı olur ve skordaki üstünlüğümüzü sürdürürüz. İlk yarı 2-0 çok çok iyi skor. Çünkü arada bir 10-15 dakika birazcık daha böyle şey yaptığımız oldu, düştüğümüz oldu. Ancak sonrasında toparladık. Maçın başını, ilk yarının başını ve 35-45 arasını bence iyi oynadık. Duraklama dakikalarında iki pozisyon verdik. Ancak devamında tekrardan Orkun giriyor diyen var. Ha, Orkun İsmail değişikliği tamam, mantıklı abi. Çünkü sarı karttan dolayı değiştiriyor. Birazcık daha topu da alacağız. 2-0 öndeyiz. Orkun'la Hakan'la birazcık daha pasta yapacağız. Bence de mantıklı değişiklik. Hocamıza saygımız sonsuz. Maç sonunda zaten değerlendiririz değişikliği ve diğer değişiklikleri. Maçı da birazcık konuşuruz. Dediğiniz gibi topu tutmamız lazım. Bu maç bu anlamda mantıklı. Çıkmadan beğeni butonuna basarsanız sevinirim. İsterseniz bu maçın tekrarı maç bittikten sonra S Sport Plus'ta olacak. 90 dakika izleyip analiz edebilirsiniz. Diğer bazı şeyler de olacak. Açıklama kısmında link var. 400 lira indirim var akıl oyunu koduyla. Akıl oyunu koduyla S Sport Plus'a üye olduğunuz zaman da o indirimden faydalanırsınız. Maç sonunda görüşürüz. Maç bitince, yayın bitince bir sonraki yayına aktarılacaksınız. Orada bildirimi açmayı unutmayın.